Önce zeminden başladım. Elimdeki en temiz, en pürüzsüz taş blokları bir sıra halinde dizdim. Ayakkabı altımın altındaki pürüzsüz dokuyu hissediyor musunuz? İşte o hissi vermek istedim. Her adımda kalabalıktan uzaklaşan, kendine ait bir dünyaya adım attığınızı hissettiren bir zemin. O taşlardan 5 sıra daha yaptım. Toplam 6 sokak kalınlığında bir temel. Arkadaşlar,
Duvar inşasına geçiyorum.
Bu kez sıradan blokları bir kenara bırakıp gölgelendirmesiyle derinlik yaratan hafif desenli taşları seçtim. Zemin katta 4 blok yükseklikte bir duvar planladım. Her bloğu yerleştirirken, acaba tam şu yükseklikte bir adam kafasını yaslayıp manzarayı izler mi diye düşündüm. Hani senaryo yazarsanız, ana karakter pencerenin yanında duruyor derken, ben pencereyi yerleştirirken, o duvar
Duvar bittiğinde köşelere hafif çıkıntılar ekledim. Düz bir kutu istemedik. Bu çıkıntılar ışık geldiğinde gölgeler oluşturacak. Dış cephe tek düze bir yüzey değil de bir sanat galerisi tablosu gibi görünecek. Bir köşede 3 blok içeri, 3 blok dışarı. Diğer köşede simetrik olarak tersini yaptım. Bakın burada da bir espri var. Bu evin her köşesinde farklı bir sarkastik tasarım diye not aldım kendime. Sonra kendime gülümsedim. Bu evde yaşamazsın. Bu evde sadece tırnaklarınla uyumlu olacak kadar şık giyinip kendi evinmiş gibi yürürsün. Sonra evden çıkınca kapıya dönüp hoşça kal kraliçem dersin.
Bu evde yaşamazsın.
Bu evde sadece tırnaklarınla uyumlu olacak kadar şık giyinip kendi evinmiş gibi yürürsün. Sonra evden çıkınca kapıya dönüp hoşça kal kraliçem dersin.
Bu evin yanından biri geçerken ayağa takılıp düşse, ben bu eve saygımdan düştüm diyebilir. Çünkü bloklar o kadar düzgün ki insan kendi duruşunu sorguluyor. Ben bu kadar simetrik değilim diyor içinden. Bu evin yanından biri geçerken ayağa takılıp düşse, ben bu eve saygımdan düştüm diyebilir. Çünkü bloklar o kadar düzgün ki insan kendi duruşunu sorguluyor. Ben bu kadar simetrik değilim diyor içinden.
Ve geldik pencereye. Pencerenin boyu neredeyse 2 blok genişliğinde, yüksekliği 4 blokluğa kadar uzanıyor. Cam yok tabii, yerine o ince taş kafesli çerçeve duruyor. Arkadaşlar, bu pencereyi yerleştirirken aklıma geldi. Bu pencereden her bakışta manzara değişse hayat nasıl da farklı olurdu. Ama öyle gerçekçi bir manzara koyamıyoruz, hayal gücümüz yeter. Şimdi sonuna geliyoruz. Ama bu evi anlatmak kolay değil. Onca detayı yerleştirirken aklımda hep bir soru. 100.000 dolar verip sadece dış cephe için bu kadar mı uğraşılır? Ama sonra hatırlıyorum ki bazen ilk izlenim her şeydir. Misafir kapıda durup dışarıya bakınca vay be demesi için yaptım. İçeri alan kişi belki uçak biletiyle gelmiş gibi karşılanıyor.
Bu evde yaşamazsın.
Bu evde sadece tırnaklarınla uyumlu olacak kadar şık giyinip kendi evinmiş gibi yürürsün. Sonra evden çıkınca kapıya dönüp hoşça kal kraliçem dersin. Şimdi duvarların üst kısmına geçiyorum. Normalde çatıyı da yapardık ama bu modelde çatı yok. Üstte, duvar bitiminden itibaren düz bir bitiş var. Yani gökyüzüyle duvarın birleştiği yerde keskin bir hat. Burası da bir tasarım kararı. Gökyüzünü evin devamı gibi düşünün. Tavan sınırı yok. Dış cephenin üzerinde uçsuz bucaksız bir sonsuzluk var.
Tüm bu yapıyı yaparken aklımda dönen düşünce şu. Acaba burada yaşasam her sabah bu pencerenin önünde kahvemi yudumlayıp şehrin üzerinde bulutlara bakar mıyım? Çünkü evin dışı boşta kalınca gökyüzü daha geniş, duvarlar daha etkili. Tabii 100.000 dolarlık ev diye işin
Duvardaki detaylar bitince bahçe duvarına kayıyorum.
Evin ana duvarından biraz içeride, etrafa paralel 3 blok genişliğinde bir çit yaptım. Öyle sıradan bloklar değil, hafif renk geçişli. Birkaç deseni farklı taşlarla harmanladım. Hani duvarın kendisi sanat eseri, bahçe duvarı da o eserin çerçevesi gibi. İçeride minik bir patika geçer.
Evet arkadaşlar, 100.000 dolarlık evin dış cephesi bu şekilde. Pencere var, çatı yok, her detay düşünülmüş ama içi tamamen boş. Şimdi size soruyorum, siz olsanız bu evi satın alır mıydınız? Sadece dışı mı?
Tamam. Şimdi elimizde yalnızca $1 var. Sadece bir tane. Yani şöyle düşün, bu parayla dışarıda su alsam şişesi bile yok. Bardakla verirler. Ama biz o 1 dolarla bir ev yapıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Ev. Tabii ki öyle modern, lüks, içinde jacuzzi falan olan türden değil. Daha çok bir rüzgar esmese iyi olur dedirten, içine
Kapı mı?
Yani kapı olacak yer var ama kapı yok. Sadece açıklık bırakıyorum. İçeri girince acaba yanlışlıkla biri girer mi diye düşünmeye gerek yok. Çünkü gelen doğrudan sizi
Bak şimdi bu duvarı koyuyorum. Evet, bu bir duvar. Tamam, çok havalı değil ama duvar işte. Diğer duvar da geldi. Şimdiden sanki bir kutu yapıyor gibiyim. Ama üstü açık, çatımız yok. Bu evde gece yatarsanız yıldızları izlersiniz. Romantik mi? Belki. Ama sabah yağmur yağarsa romantiklik kalmaz. Direkt hasta olursun.